Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. <clears throat> Bu gece oynanacak olan 14 Mayıs 2022 tarihli NBA maç tahminleri ve yorumlarında bulunacağız. Kusura bakmayın, biraz geç kaldık ve bu video çok hızlı olacak, çok kısa bir video olacak. Hazırlığınızı yapın, tahminleri hemen verip geçeceğim. Fazla yoruma dalmayacağım. Kısa video olsun, hızlı bir şekilde yüklensin. Ulaşabilen, izleyebilen izleyebilsin diye, kullanabilen kullanabilsin diye. Başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki başlamadan önce dün iki maçtan birisini bildik. Yüksek orandan Dallas'ın galibiyetini bildik. Onu oynayıp kazananları tebrik ediyorum. Ve Philadelphia Miami serisi bitti. Bildiğiniz gibi Miami kazandı. Philadelphia kazanır demiştik. Ama çok kötü bir oyun sergileyen hem James Harden hem Joel Embiid, Miami Jimmy Butler'ın liderliğinde kazanmayı başardı ve seriyi kapattı. Finale yükselmiş oldu. Ve bu akşam oynanacak, bu gece oynanacak olan bir diğer maçta da finale yükselme imkanı var. Milwaukee Boston, yani Yeşillerin maçı, bu ilk maçımız oluyor. Milwaukee yenerse 4-2 yapıp seriyi kazanacak. O da finale yükselecek. Kendi evinde oynuyorlar. Tabii ki avantajları var. Bir türlü Antetokounmpo'yu durduramayan bir Boston var. Ama bu maçta Boston kendini bırakmayacaktır. Elinden geldiği kadar savaşacaktır. Elinden geldiği kadar mücadele edecektir. Sonuna kadar, son damlasına kadar etkili oynayan bir Boston göreceğiz. Defansif oynayan bir Boston göreceğiz. Gerekirse kötü şeyleri de, faulleri de, falanları da filanları da çok sert bir oyun göreceğiz Boston'dan ve Antetokounmpo'yu özellikle tüketmek ve Jrue Holiday'i tüketmek amacıyla çok kötü hareketler gelmesini bekliyorum bu akşam Boston tarafından ve bir türlü zor da olsa 1.90 orandan Boston kazanır diyorum. Boston'ın galibiyetini yüksek orandan alıp deneyebilirsiniz. Bu seri 3-3'e gidecektir. Son maça gidecektir ve Boston zor da olsa bu maçı savaşarak kazanmayı başaracaktır. Tabii ki onların kazanması için öncelikli olarak Tatum'un olağanüstü bir oyunu gerekiyor. Artı Jaylen Brown, Marcus Smart'ın ve diğerlerinin. Oyuncu yüz baremlerine gelince Antetokounmpo 33 sayı üstünde yine de atacaktır. Onun yüz baremini alabilirsiniz ve Jayson Tatum 30 sayı üstünde atacak. Jayson Tatum zaten olağanüstü bir maç yapmazsa kazanma şansları olmaz. Bu maçta patlama yapmasını bekliyorum. 30 sayı üstünde atacaktır. İkinci ikilimiz de her zamanki gibi Jrue Holiday 21 sayı üstünde atar. O da tabii ki etkili olmazsa kazanamazlar ve Jaylen Brown 23 sayı üstünde atar. Bu iki lider oyuncuyla öne çıkıyoruz. Yüz baremlerinde onları alıp kullanabilirsiniz. Bu final tarzı maçta ikisinin de, bu dört oyuncunun da çok fazla performans sergilemesi gerekecek ve yapacaklardır onu. Ama öne çıkarttığım sonuç burada Boston kazanır.
Geliyoruz ikinci maça, Golden State Warriors Memphis Grizzlies maçı. Burada da seri 3-2'ye geldi. Memphis Grizzlies olağanüstü bir farkla yendi. 3-2'ye getirdi maçı. Geçen maçta Ja Morant'ın yokluğuna rağmen bu maçta yine Ja Morant oynamayacak gibi gözüküyor. Golden State Warriors ise kendi evine dönüyor seri. Burada artık maçı kazanıp seriyi kapatmak isteyeceklerdir. Bir geçen maçta biraz daha etkisiz kaldılar ama kendilerini zorlamamaya çalıştılar. Bu maçta bir patlama bekliyorum Golden State Warriors tarafında. Özellikle Klay Thompson'dan ve Steph Curry'den bir patlama üçlüklerle beraber yapmalarını bekliyorum. Ve bu maçı farklı bir şekilde kazanacaklardır ve seriyi kapatacaklardır. Tecrübesiz Memphis karşısında tecrübelerini gösterip burada seriyi kapatmak zorundalar. Yoksa son maçta ne olur ne olmazsa gitmek zorunda değiller. O yüzden sağlam olarak burada size öne çıkarttığım maç Golden State Warriors en az bir 3.5 handikaplı kazanır. En az 4 sayı farkla, hatta daha yüksek farklarla kazanma ihtimali de var. Kazanır 1.50 orandan sağlam olarak bu maçı öne çıkartıyorum. Golden State Warriors ne yapar ne eder kendi evinde, hani bir söz var, duvarlar da senin yanında olur ve yine kazanırsın. O şekilde yapar ve bu maçı kazanır. Oyuncu yüz baremlerine gelince Steph Curry 28 sayı üstünde atar ve Jaren Jackson 18 sayı üstünde atar. Ve diğer ikilimiz de Klay Thompson 21 sayı üstünde atar ve Desmond Bane 19 sayı üstünde atar. Dediğim gibi Klay Thompson'dan bu maçta bir patlama bekliyorum. Eski günlerini hatırlatacağı bir maç olmasını bekliyorum. Tahminlerimiz böyleydi arkadaşlar. Hızlı bir video, kısa bir video oldu. Bizi izlemeye, desteklemeye, abone olmaya, beğeni atmaya, yorum yazmaya devam edin. Biz de karşınızda olmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadarıyla futbol videosu da yarın için yapmaya çalışacağız. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar.